Suuçtu Şelalesi, Bursa'nın Mustafakemalpaşa ilçesine 18 kilometre mesafede bulunan ve ilçenin içme suyu gereksinimini karşılayan, yaklaşık 38 metre yükseklikten dökülen bir şelaledir. Rakımı 464 metre olan şelale, 4 mevsim farklı renge bürünerek doğal bir güzellik abidesi haline gelir ve görsel şölen sunar. Şelale Bursa'nın Karadere Nehri'nde yer alır. Su içmeye elverişli olacak kadar temiz olsa da kullanılması ve şişelenip satılması suyun azalmasını önlemek amacıyla yasaktır. Çevresinde ise piknik yapabileceğiniz güzel alanlar bulunuyor. Yolunuz buraya düşerse şelale keyfini ve piknik yapmayı unutmayın. Suuçtu Şelalesi hakkında bilgi. Bursa'nın doğal güzelliklerinden biri olan Suuçtu Şelalesi hikayesi bir fay hattının çökmesine dayanıyor. Yaz aylarında kısmen azalan su miktarı sonbahar ve kış mevsimiyle birlikte tekrar artarak güzel bir manzara meydana getirir. Şelale ve çevresi yaz aylarında bile serin ve ferah bir havaya sahiptir. Bunaltıcı sıcaklardan kaçmak için iyi bir alternatif olarak karşınıza çıkar. Suuçtu Şelalesi'ne ulaşmak için araçla virajlı yollardan geçmeniz gerekir. Yol boyunca tarihi yapısı korunmuş küçük köy evleri ve sırayla dizilmiş ağaçlar görerek güzel bir yolculuk geçirebilirsiniz. Bir başka hayranlık yaratan manzara da şüphesiz şelale çevresindeki kayalar olacaktır. Kayalar farklı görünümlerde ve renklerde olduğu için görenlerde şaşkınlık yaratıyor. Ayrıca şelalenin önceki adı Kirmastare adında Rum bir kadından gelen Krimasti'dir. Suuçtu Şelalesi piknik alanı. Suuçtu Şelalesi çevresi kayın, meşe ve çam ağaçlarının gölgesi sayesinde serin bir dinlenme ve piknik alanı olarak kullanılmaktadır. Etrafındaki ahşap piknik masaları ve ocaklarıyla da piknikçilerin ilgi odağı olan bir mesire yeridir. Çocuklu aileler için şelale kenarı biraz tehlikeli olabileceğinden ağaçlıklı iç kısımları tercih etmelerinde fayda var. Bunun yanı sıra şelalenin kenarında ya da suyun içine masanızı kurarak ayaklarınızı su içinde tutup keyif içinde bir piknik yapabilirsiniz. Piknik için yanınızda yiyeceklerinizi ve termosunuzu götürerek gününüzü bol oksijenli bir ziyafete çevirebilirsiniz. Sabah saatlerinde gitmezseniz öğlen ve akşam da mangal yakabilirsiniz. Ama boş masa ve yer bulmak için erken saatlerde harekete geçip yer tutmanız gerekebilir.
Yiyecek hazırlamakla uğraşmak istemezseniz küçük bir atıştırma için sandviç türünde hazırlıklar yapabilirsiniz. Ya da tepe kısımda bulunan alabalık restoranını tercih edebilirsiniz. Diğer piknik alanlarına göre ulaşımı biraz daha zor olsa da gittiğinizde manzaraya ve temiz havaya hayran kalacaksınız.